Çok heyecanlıyım. Bu yılın trendini öğrenmek için nereye bakıyoruz?
Trendmetreye!
seksenler gibi bir tarz mı acaba? Ya da doksanlar mı?
Veya inek deseni.
Evet. Bu yılın trendi ne olursa olsun hazırlıklıyız.
Çok yaratıcı ve özgüvenliyiz.
Gördün mü? Tam da planlandığı gibi.
Ay, şu tatlış kulaklıklara bir bakın. Aa, planlarım arasında bu yok ama.
Şirin tarzını mükemmel tamamlıyor.
Ha? Bir şey mi dedin? Bir saniye. Sence de şirin tarzımı mükemmel tamamlamıyor mu?
Ben bu kadar güzel anlatamazdım.
Oh, Vanessa!
Trendmetre kaybolmuş.
Bu planda yoktu. Şimdi sanırım Barbie'nin kulaklıkları gibi olmamız gerekecek.
Ha?
Yani plansız.
Ekstralar, alarmı çalma zamanı. Bu bir pembe alarm.
Uh-oh.
Çölde fotoğraf çekimine bayılıyorum.
Doğal ışık burada çok iyi.
<laughs> Selam.
Dönmene çok sevindim. Çok hoş bir çanta bu.
Kar diyarından ilham alıyor sezonun ateş tarzlarından.
Yani umarım çok da ateş gibi değildir. Yoksa eriyip gider. <laughs>
Safari diyarını çok seviyorum.
Ve safari diyarının doğal güzelliklerini.
Ormanda yaşıyor olmamıza şaşırmamalı çünkü bu masken var ya. Çok doğal. <laughs>
Plaj diyarı şahane.
Kesinlikle öyle. Peki şu taşlara ne demeli?
Ha?
Elmas gibi. Güneş gözlüğüne yakıştı. <laughs>
Pembe alarmı.
Ekstralar toplanın.
Beklenmedik sorunlar, beklenmedik çözümler gerektirir.
Doğru Vanessa. Farz edelim ki bu yılın trendini biz belirliyoruz. Neyi seçerdik?
Biraz önce söylemiştim. İnek deseni. Renkli kakül.
Payetli.
Yıldız pullu kot.
Tabii payetli.
Yazlık elbise.
Payetli. <laughs> Tabii payetli.
Hey, şu eşsiz fikirlere bakın. Bunlar arasında nasıl seçim yapacağız?
Hmm. Ekstra miniler toplanın.
Kim olduğumuzu unutmayalım. Biz ekstralarız. Ve ekstra olmak demek kendin olmak demek. Ve kendin olmak her zaman trenddir.
Neden defile hemen başlıyormuş gibi görünüyor?
Çünkü başlıyor. Bu yıl için bir trend seçemediğimiz için.
Tüm eşsiz trendlerimizi moda sihrine getiriyoruz. Çünkü kendin olmak her zaman trendtir.
Çünkü kendin olmak her zaman trenddir.
Bu yılın plaj trendi ekstra olumlu bir bakış açısına sahip olmak.
Aa,
Gül rengi gözlüklerden vazgeçin.
vay be.
Şu
Vay
Muhteşem.
papatya gözlüklere bakın.
canına.
Çiçeklerin gücü.
Aman tanrım.
<laughs> Harika.
Muhteşem.
Aa, wow.
Evet.
Çok güzel gerçekten.
Kar diyarının trendinin havası rüzgar gibi
Harika görünüyor.
Harika, evet
Çok güzel.
esiyor.
evet, çok güzel.
Nereden geldiğimizi gösterdiğimiz için ekstra gururluyuz.
Muhteşem. Evet, harika bunlar.
Bu yüzden bu yılın trendi çok tarz kar taneleri.
Harika.
Sıra safari diyarı tarzına gelince de ekstra hazırlıklı olmak önemlidir.
Çiçeklerin gücü.
Keşiflerinizde gerekli şeyleri koymak için tarz bir çantaya ne dersiniz?
Gerçekten çok güzel. Büyülendim ben de.
Parlak renkler çöl diyarının kumlarında
Büyülendim.
İnanılmaz.
ışıldıyor ve öne çıkmaktan asla
Şuna da bak.
Çok yakışmış ama değil mi?
korkmadığımız için de pembe bel çantası bu yılın ekstra cesur trendi.
Güzel. Harika. Bu trende bayıldım.
Çok tatlı.
Evet evet, işte bu.
İnanılmaz trendler mini ve mini mini bebekler. İlham doldum resmen.
Trend metrenin kaybolduğuna sevindim diyebilirim.
Peki onu geri getirmezsek ne olur? Her sene bir trend belirlemek yerine buluşsak ve trendlerimizi değiştirsek? Tıpkı bu yaptığımız gibi.
Yani her şey trend olabilir mi diyorsun?
Evet.
Evet.
<laughs>